Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bayram süreci boyunca kanalımıza video atamadık. Onun için kusura bakmayın, özür diliyorum. Bayramın son gününde olsa sizlerle bayramlaşmak kısmet oldu. Arkadaşlar, hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Bütün Müslümanların Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Kısaca bayramın son gününde olsa sizlerle bayramlaşma imkanımız oldu. Allah her zaman bugünlere çıkarmayı nasip etsin. Bu virüs denen illetten de en kısa sürede inşallah kurtuluruz. Ülkece, dünyaca kurtulma imkanımız olur inşallah. İnşallah kurtuluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, memlekete gitmiştik. Bayramı memlekette geçirdik. Perşembe günü akşam çıktık. Cuma, cumartesi, pazar. Bugün de pazartesi evimize geldik. Nihayetinde muhabbet kuşlarımıza kavuşmuş olduk. Çok şükür bir sıkıntı yok. Kümesin durumu gayet güzel, yerinde. Ben yokken muhabbet kuşlarımıza arkadaşımız bakmıştı. Yani şu an için bir sıkıntı yok. Sadece videodan sonra bazı tavalarımız bayağı bir kirlenmiş. Tavalar niye kirlenmiş? Keratalar yemleri hep yere dökmüşler. Yani bu gördüğünüz çoğu yem. Yani kırılmamış yem kabukları. Karşıdaki yemin içi boş. Onun içindeki yemleri dağıtmışlar. Gagalarıyla hep dışarı dökmüşler. Bakın bir de şu arkadaşlar, yani akıllı yemliği komple boşaltmış. Kimisini yere dökmüş tavaya. Kimisi de şurada hep yenmemiş yemler var. Bu keratalar böyle huy edinmişler. Bakalım bunların bir çaresine bakacağız. Arkadaşlar, muhabbet kuşlarımızın yumurtaları var. Bazı takımlarda yumurtalar var. Onları sizlere gösterelim. Burada tepeli jumbomuz var. Dişisi de Japones'ti. Bunların bakalım kaç yumurtası olmuş. En son attığımızda 2 yumurtası vardı. Bakın şu an 4 yumurta olmuş. Yani dolu veyahut da boş diye bakmadım. Muhabbet kuşları 3. yumurtadan sonra kuluçkaya yatarlar. 3. yumurtadan sonra yani kanlanma başlar. Muhabbet kuşları artık dolu yumurtaysa kanlanmalar başlar. Dolu veyahut da boş olduğunu o şekilde anlarız. 4 tane yumurta var. Bir tanesi dolu gibi gözüküyor. Bakalım ileriki videolarda bakacağız. Dolu veyahut da boş diye sizlere söyleriz arkadaşlar. Direkt geldim. Temizlik falan hiçbir şey yapmadım. Sizlere video çekip kanala atayım diye. Yani sizlere video çekip kanala atmak için, yani inanır mısınız belki çantayı falan koyduk. Eşyalarımızı düzenledik. Vakit video vakti. Kanalımızı boş bırakmamak için sizlere hemen kısa da olsa bir video çekip muhabbet kuşlarımızın durumları hakkında bilgiler vereceğiz. Arkadaşlar, tepeli jumbomuz var burada. Tepeli jumbo erkeğimiz ve kabak dişimizin birinci yumurtası olmuş.
Ben belliydi zaten. Bunlar yuvaya girip çıkıyordu. Yani bir hafta 10 gün içinde bunlar da ilk yumurta gelir diye söylemiştik. Yani bu kerata hala deli yatıyor. Bakın yumurtayı nereye yapmış. Yani şurada o kadar mısır koçanı var. Folluğun olduğu yere yapmıyor. Plastik düz olan zemine yumurta yapmış. Onun üstüne yatıyor. Neyse, buna fazla rahatsız etmeyelim. İnşallah dolu yumurtadır. Bu kerata eşlemeyi gerçekleşmiştir. Bu jumbo erkeğimizde tecrübe sahibi değil. Bunun ilk eşlemesi. İnşallah bakalım dolu yumurta çıkacaktır. Evet arkadaşlar, burada bir tane jumbo takımlarımız var. Bakalım dişimiz bayağı bir yuvanın içerisinde. Yuvanın içerisinde kuluçkaya yatıyor. Ama altında yumurta var mı yok mu bilmiyorum. Şöyle bir izin verse. Kerata bir izin ver bakalım. Bir izin ver bakalım kerata bakalım. Evet, bir tane yumurtası var. Yani görmüş olduğunuz gibi bir tane yumurtanın üstüne yatıyor. Umarım bundan da dolu yumurta alırız. Yavaş yavaş muhabbet kuşlarımızdan verim alıyoruz. Videodan sonra bayağı bir temizlik olacak. Yani 2 saate yakın belki burada temizliğimiz biter. Yemleri falan kontrol ederiz. Artı bir de mama yapabiliriz. Burada da limon takımlarımız var. Bunlar da yuvaya girip çıkıyor. Ama şu an için bir yumurta falan yok bunlarda. Bunlar da beklemedeyiz. Evet, şu an 9 numarada yumurta var. Bir de 8 numarada 4 tane yumurta var. Şu an için başka takımlarımızda yok. Burada da rainbow takımlarımız var. Bunlar da yuvaya girip çıkıyor. Ama şu an için yumurta yok. Bunlar da beklemedeyiz. Bir jumbo takımımız da burada var. Sulukları ikişerli koyduk. Yani ikişerli koymamızdaki amaç, tatile gidiyoruz. Her ihtimale karşı belki sulara biter veyahut da suluk yere düşer diye iki tane önlem amaçlı koydum. Bir tane akıllı yemliğimiz var. İçeride de bir tane yuva içi salma tipi yemlik var. Onu da kafesimize astık. Yani yemleri de gayet yeterli. Zaten kısa bir tatil oldu. Bayramlaşma tatili oldu. Yani 5 günlük bir izin almış olduk. Bugün pazartesi evimize geldik. Sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, üst taraflarda bir jumbo takımlarımız daha var. Bunlar da yuvaya girip çıkıyor ama dişimizde bakın şöyle size gösterelim dişiyi de. Kaba sakalımız burada, erkeğimiz. Şöyle bir bakalım yuvamızda neler var. Kollarımızda neler var. Yani görünmüyor arkadaşlar, boyumuz da yetmiyor.
Yani şu an için yumurta yok. Bakalım ya, bunları bir hafta daha beklerim. Yumurta falan gelmezse. Şurada bir tane dişimiz vardı. Evet. Şu dişimiz var arkadaşlar. Olmadı bu dişiyi onun yanına atarız. Onunla eşleriz. Bu dişimizde en son kuluçkada bir ağız yavru almıştık. Yani kerata bize sezon sonuna doğru bir ağız yavru vermişti. Yani 4-5 tane yakın yavru aldık. Olmadı bunu tekrardan onunla eşleriz. Onun yanına atarız. Ama yine dediğim gibi bir hafta mühletleri var. Onlara bir hafta mühlet vereceğiz. Ona göre. Yani dişimizin poposu sanki şiş gibi. Belli olmaz. Belki bu da bir hafta içinde yumurta yapar. Yani anlaşıyorlar. Bunlar eş olan takımlar zaten. Hazır takımlar. Bakın kurlaşmaya falan bakın. Erkeğimiz bayağı bir kur yapıyor dişisine. Belki de çiftleşme olmuştur, bilmiyorum. Şöyle bir pisliklerine bakalım. Kakasında bir büyüklük falan yok ama bir hafta gözlemleyeceğiz bunları. Evet arkadaşlar, jumbo dişilerimizin olduğu kafesteyiz. Yani burada akıllı yemlik var. İçerideki yemleri dağıtmışlar bayağı bir. Yani yemler dağılmış. Yemlik de aşağı doğru sarkmış. Bakın bu keratalar yaramazlık yapıyorlar burada. Şu sarı DF, Serdar Aslan'ın sarı DF'si. Şu an için burada bakalım, ona eş atmadık. Daha doğrusu eşe attık ama erkekle anlaşmadığı için yanına başka bir muhabbet kuşu attık. Birazdan onu da sizlere göstereceğiz. Sarı DF'lerimizde ilk tüyünü atıyor hayvanlar. Hayvanlar tüylü oldukları için biraz durgunlar. Bunlara hemen bir mama yapıp mama takviyesi yapmamız lazım. Hayvanlar çünkü 3-4 gündür mama yemiyorlar keratalar. Burada bir tane erkeğimiz var. Çift kanat erkek. Şu da mantolu tarzda bir erkek var arkadaşlar. Karşıdaki de Rainbow erkeğimiz var. Bunların hepsi hazır durumda. Yani bakalım kafeslerimiz geldiğinde bu erkeklerden birini değerlendirebilirim. Bir tane erkek burada var. Bir tane de dişi burada alırız. Bunları eşe atarız. Kafes siparişi ver dedik. Bayram sonu geleceğini söylemişlerdi ama şu an için yarın bir arayacağım. Abi kafesleri ne yaptın diye söyleyeceğiz. Burada da jumbo tepeli erkeğimiz var. Alt tarafta da bir tane sakat dişi var. O burada takılıyor. Bunun yanına da erkek koyduk. Kafesimiz olmadığı için çifterli, üçerli muhabbet kuşlarını böyle atıyoruz. Üst tarafta da genç Japoneslerimiz var. Kendi yavrularımızdan. Maşallah bunlar artık güzel olmuşlar. Keratalar. Bayağı bir hoşuma gidiyor bunlar. Renkleri falan da güzel. Fena değil. Sizlere bunu da gösterelim.
Dediğim olayın bir tanesi de burada olmuş. Bakın karşıdaki yemliğin içerisi boş. Yemlikteki yemlerin hepsi aşağıda. Yani bu hayvanlar dağıtıyorlar. Ya kızgın oldukları için bunu yapıyorlar veyahut da huy edinmişler. Huylarından dolayı bu yemleri dağıtıyorlar. Veyahut da yemi beğenmiyorlar diyeceğim ama yemimiz gayet güzel. 3 çeşit yem var. Akları var. Kırmızıları var. Bir de aspur var arkadaşlar. 3 çeşit yemi koyduk. Yani bunlar anlaşıyor gibi bakın. Bunun yanına bir dişi attık. Dişiden de erkekten de farklı kuşlardan yavru aldıydık. Yani bunlarda bir ümidim var arkadaşlar. Belki bunlar yakın zamanda yumurta falan yapabilirler. Şöyle bunları da gösterelim. Dişimizin erkeği ölmüştü. Erkeği yoktu onun. Yani genelde hep tek kanat mantolu atıyordu. Yani örnek olarak 4 yavrudan bir tanesi çift kanat geliyordu. Diğer 3 tanesi ya tek kanat geliyor ya da mantolu atıyordu. Dişimiz çalışma kuşuymuş. Dişimiz çalışma kuşuymuş. Yani Texas çalışması yapmışlar. Ama bunlar çift kanat. Yani erkek de çift kanattı. Ölen erkeğimiz de çift kanattı. Bu da çift kanat. Ne hikmetse altlarından hep mantolu atıyor. Yani kanatları biraz zayıf galiba. O yüzden dolayı. Ama şu beyaz DF'nin kanatlı sağlam. Bakalım belki bu kuluçka yavru yumurta alırsak çift kanat atma ihtimalleri çok yüksek. Yani bu beyazın kanatlını seviyorum. Beyazın kanatlında İsmail abimize vermiştik. 2 tane yavrudan verdik. 2 tane bunların yavrularını vermiştik. Bakalım bu ağız yavru alırsak kümese onlardan da dahil ederiz. Sarı DF'miz yuvaya giriyor. Erkeğimiz de şöyle yemliğin üstünde yemiyor keratalar. Yani bunlarda şu an için daha yumurta yok. Az önce bakmıştım. Ama yine de şöyle bir sizlere göstermiş olalım. Yani yuvalık şu an boş. Yuvaya girip çıkıyor ama bir yumurta belirtisi yok. Bakalım bunları da bir hafta gözlemleyeceğiz. Duruma göre ayırma yöntemini kullanırız belki. Arkadaşlar bunlar eş olan takımlar. Bunlardan bir ağız yavru aldıydık. Yani bu sefer de yavru yumurtalarını bunlardan yumurta almak kolay olacaktır. Yani eş olan takımlarda yavru almak biraz daha kolay. Onları da sizlere söyleyelim. Yani genç takımın huyunu bilmiyoruz, suyunu bilmiyoruz, eş olup eş olmayacağını bilmiyoruz. Yani genç takım alırsak biraz beklememiz gerekebilir. Yani bunların çoğu zaten yavrusunu, yumurtasını aldığımız takımlar. Kümesimizdeki muhabbet kuşlarımız hazır durumda. Son olarak da şöyle bir salmamızı gösterip videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Bakın arkadaşlar, tepeli jumbo erkeğimiz kerata nasıl olmuş bakın.
Hayvan ilk tüyünü açmış. Biraz güzelleşmiş yani bakın. Bunu şundan eşlerim olmadı. Bu dişimizde biraz yağlanma var. Hafiften yağlanma var. Bakın şurada bir çiftimiz daha var. Grimiz erkek. Diğeri de dişi. Yani maşallah. Bu jumbo'yu Şanlıurfa'dan birisi beğenmedi. Yani küçük dedi, kafası küçük, şöyle böyle dedi. Hayvan o zaman 2-3 aylık civarlarındaydı. Yani bunu 2-3 ay sonra buna bakın nasıl irileşecek. Biraz daha büyüyecek bu hayvan. Bunun dişisi de şu arkadaşlar. Bundan bunu eşlemeyi düşünüyorum. Yani bu seneye hazır olurlarsa buradan bir takım çıkacak. Evet arkadaşlar, sarmamız da bu şekilde. Sarı DF'miz de tüyde, kafasındaki tüy patlaklığını görüyorsunuz. Hayvan tüye girmiş. Sarmamız da iyi, durumları güzel. Evet arkadaşlar, şu an için videomuz bu kadar. Burada sonlanıyor. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Daha başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.